Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hikayeler hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. İyi dinlemeler. Adım Çınar. Sömestr tatiliydi. Ben kardeşim Emir'le birlikte halamın köydeki evine gitmeye karar verdim. Babam köy havasının iyi geleceğini, şehirde sıkışıp kalmaktansa iki hafta orada vakit geçirmenin bizim için iyi olacağını söylemişti. Açıkçası benim de biraz kafa dinlemeye ihtiyacım vardı. Üniversite sınavına hazırlanıyordum ve derslerden, sınav stresinden bunalmıştım. Emir ise benden iki yaş küçüktü. Lise son sınıfta okuyordu. Şehir hayatına o kadar alışmıştı ki köy fikri başta ona pek cazip gelmemişti. Ama sonunda annemlerin ısrarıyla kabul etti. Otobüsle uzun bir yolculuğun ardından halamın evine vardık. Köy dağların eteğinde geniş bir ovaya yayılmış küçük bir yerleşimdi. Etrafı sık koruluklarla çevriliydi ve kışın burada hava çok daha sert olurdu. Geldiğimizde her yer beyaz kar örtüsüyle kaplıydı. Halamın evi köyün en uç noktasındaydı. Evin tam karşısında geniş bir koruluk vardı. Burası çocukken bizim için hep gizemli bir yer olmuştu. Halam ve köydekiler o koruluğa akşamları girilmemesi gerektiğini söylerdi. Küçükken pek anlamazdık ama büyüdükçe köyde duyduğumuz garip hikayeler aklımıza kazınmıştı. Gece oraya girmeyin, o ağaçların içinde yalnız kalmayın. Orada ne olduğu bilinmez. Ama bunların hepsi bize masal gibi geliyordu. Köyün yaşlıları böyle şeyleri hep anlatırdı zaten. Amaçları bizi korkutarak sözlerini dinlettirmekti. Halam bizi güler yüzle karşıladı. Sıcak bir çorba içtikten sonra sobanın yanında oturduk. Bu arada halam ve eniştemin çocukları yoktu. Senelerce tedavi gördüler ama bir işe yaramadı. En son tedaviyi de sonlandırdılar. Neyse, ben konumuza döneyim. İlk geceyi sakin bir şekilde geçirdik. Ama ertesi gün köydeki gençlerle buluştuğumuzda işler değişti. Köyde bizden birkaç yaş büyük olan Enes ve arkadaşlarıyla tanıştık. Hava soğuk olmasına rağmen dışarı çıkıp dolaşmak istiyorlardı. Biz de onlara katıldık. Akşam vakti karlı tarlaların arasında yürüyerek sohbet ettik, şakalaştık.
Enes bir ara gülerek dere kenarına gidelim mi diye sordu. Diğerleri bir an duraksadı. Ama sonra biri gece vakti mi? Bence cesaret edemeyiz. Oraya gidenler deliriyor diye alaycı bir sesle cevap verdi. Köyde eskiden iki kişi derenin yanına gitmiş. Sonrasında ne olduysa ikisi de delirmiş. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Ancak o günden sonra dere kenarına pek gitmemeye başlamışlar. Gitseler de gündüzlere gidiyorlarmış. Bu meydan okuma Emir'in hoşuna gitmişti. Bunda ne var ki dedi. Gidelim, biraz heyecan yaşarız. Ben bir an tereddüt ettim ama sonra bir şey demedim. Birkaç dakika sonra dere kenarına vardık. Hava buz gibiydi. Ay ışığı karın üzerinde soluk bir ışık yaratıyordu. Dere ise donmak üzereydi. Sessizlik kulakları tırmalıyordu. İşte o anda ilk garip şey oldu. Ağaçların arasında bir ses duyduk. Önce bir hayvan sesi sandık. Belki bir tilki ya da kurt. Ama ses insana ait gibiydi. Fısıltılar gibi. Kim var orada diye seslendi Enes. Cevap gelmedi. Ama biz dikkat kesildiğimizde o fısıltılar giderek yükseldi. Sanki biri ya da birileri birbirleriyle anlaşılmaz kelimeler fısıldaşıyordu. Bir anda Emir'in çığlığını duydum. Arkamı döndüğümde bir şey onu bacağından yakalayıp hızla sürüklüyordu. O an kanım dondu. Emir yerde çırpınıyordu. Gözleri dehşetle açılmıştı. Diğerleri ise korkudan çığlık atarak koşmaya başlamıştı. Ben ise öylece kala kalmıştım. Ve o an Emir gözlerimin önünde karanlığın içine çekilmeye başladı. Her şey birkaç saniye içinde olup bitti. Emir karın üstünde sürüklenirken çığlık atıyordu. Onu çeken şeyi tam olarak göremiyordum. Sadece ayak bileğini kavramış bir şeyin hızla onu karanlığa çektiğini fark ettim. Diğerleri çoktan kaçmıştı. Geriye sadece ben kalmıştım. Panikle ileri atıldım ve Emir'in bacağına yapıştım. Beni de sürüklemeye başladı. Ama ne pahasına olursa olsun bırakmayacaktım. Bırak onu, bırak diye bağırdım. O sırada Emir'in çekildiği yöne dikkatlice baktım. Karın üstünde açıkça bir iz vardı. Ama bu iz insan ayak izine benzemiyordu. Daha büyüktü. Büyük bir hayvana ait gibiydi. İçimden bir ses oraya bakmamam gerektiğini söylüyordu. Ama gözlerim istemsizce karanlığın içine kaydı. Ve işte o anda orada bir çift göz gördüm.
Derenin kıyısındaki ağaçların arasında ince, uzun bir silüetin içinde kırmızı parlayan iki göz. Beni izliyordu. Sadece izliyordu. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir insan değildi, bir hayvan değildi. Ama orada bir şey vardı. Bir an için Emir'in çığlığı kulaklarımı sağır etti. Tüm gücümle Emir'i çektim ve aniden onu kavrayan şeyin tutuşu gevşedi. Koş diye bağırdım. Ama onun koşacak halinin olmadığını fark edince onu sırtlayarak köye doğru koşmaya başladım. O anda rüzgarın uğultusu değişti. Sanki biri fısıldıyordu. Kelime kelime. Tam olarak anlayamıyordum ama. Duyduğum ses bize gidin diyordu. Arkamı dönmeden koştum. Sonunda köyün ışıkları göründü. Halamın evine vardığımızda kapıyı hızla çaldım. Halam kapıyı açtığında beni ve Emir'i o halde görünce gözleri büyüdü. Ne oldu size diye bağırdı. Emir'i içeri taşıdım. Onu sobanın yanındaki mindere yatırdım. Titriyordu. Gözlerini bile kırpmıyordu. Halam ona battaniye sardı. Ama Emir hiç konuşmuyordu. Sanki dili tutulmuştu. Bizimle konuşmuyor, gözlerini bir noktaya dikmiş halde sessizce yatıyordu. Halam bana baktı. Ne oldu orada Çınar diye sordu. Kelimeleri bir araya getirmekte zorlanıyordum. Bilmiyorum. Sadece dere kenarında bir şey oldu. Halamın yüzü bir anda gerildi. Sanki bir şey biliyordu ama söylemek istemiyordu. O gece Emir uyumadı. Bense sabaha karşı uykuya dalmışım. Uyandığımda içimde kötü bir his vardı. Sanki bir şey olacakmış gibi. Gözlerimi açar açmaz Emir'in olduğu yatağa baktım ama yatak boştu. Hemen yerimden fırladım. Ev sessizdi. Sobanın içindeki közler sönmek üzereydi. Halam mutfakta olmalıydı ama Emir yoktu. Evin her yerine baktım. Onu bulamadım. Hala, Emir burada değil diye bağırdım. Halam hızla mutfaktan çıktı. Gözleri büyüdü. Yüzünde korku vardı. Gece kalkıp gitmiş olamaz, duyardık dedi. Birlikte eve tekrar baktık. Banyoya, depoya, arka bahçeye. Ama Emir hiçbir yerde yoktu. Halam soluk soluğa kaldı. Hemen köylülere haber verelim dedi. Köydeki birkaç adamla birlikte Emir'in izlerini takip etmeye başladık. Ayak izleri dümdüz koruluğa gidiyordu. Emir neden oraya gitsin diye düşünüyordum. Koruluğa girdiğimizde hava buz gibiydi.
Ağaçların arasından gelen rüzgar fısıltı gibi sesler çıkarıyordu. İçimde tuhaf bir korku vardı ama devam ettim. En azından tek değildim. Ve nihayet Emir'i bulduk. Bir ağacın dibinde, sırtı ağaca dayalı şekilde oturuyordu. Üstünde sadece pijamaları vardı. Ayakları çıplaktı. Bacaklarında derin tırnak izleri gibi çizikler vardı. Ama en kötüsü gözleri açık, bomboş bir şekilde karşıya bakıyordu. Yanına yaklaşıp diz çöktüm. Emir, iyi misin diye sordum. Hiç tepki vermedi. Halamsa ağlamaklı bir şekilde fısıldadı. Allah'ım, bu çocuk burada ne yapıyor diyordu. Bir adam hemen eve götürelim dedi. Emir'i kucakladılar. Eve geri döndük. O esnada Emir hiç konuşmadı. Hiçbir tepki vermedi. Sadece bomboş bir yüzle sessizce durdu. O günden sonra Emir tamamen içine kapandı. Yemek yemiyor, konuşmuyor, sürekli dalıp gidiyordu. Onu hastaneye götürmeyi düşündük. Ama o kesinlikle istemedi. Ve işin garibi geceleri uykusunda fısıldamaya başlamıştı. Ama ne dediğini anlamıyorduk. Garip bir dilde bir şeyler söylüyordu. Ama bir gün ne dediğini anladım. İncir ağacı. Evet, bunu demişti. Bunu duyduğumda tüylerim diken diken oldu. Çünkü köydeki yaşlılardan incir ağaçlarının altında durulmaması gerektiğini duymuştum. Ama neden? Emir neden bunu söylüyordu? Emir'in içine kapanıklığı gün geçtikçe daha da kötüleşti. Halam ve ben ne yaptıysak konuşturamadık. Gece olduğunda ise işler daha ürkütücü hale geliyordu. Emir uykusunda incir ağacı diye mırıldanmaya devam ediyordu. Ama artık sadece fısıldamıyordu. Sanki biriyle konuşuyordu. Bir gece sabaha karşı odasından garip bir ses duydum. Ben o arada uyku tutmadığı için salonda oturuyordum. İlk başta mırıldanma sandım ama yaklaştıkça Emir'in fısıldamadığını fark ettim. Birisi onunla konuşuyordu. Kapıyı açmadan önce yutkundum. İçimden bir dua okudum ve kapıyı yavaşça araladım. O an gördüğüm şey beni dondurdu. Emir yatağında oturuyordu ama sırtı kapıya dönüktü. Üzerine eğilmiş duran bir şey vardı. İlk başta gözlerim beni yanıltıyor sandım. Ama hayır, orada gerçekten bir şey vardı. O an refleksle lambayı açtım. Lamba yanar yanmaz gölge kayboldu. Ama Emir hiç tepki vermedi. Sanki olanları fark etmemiş gibiydi. Yanına gidip omzuna dokundum. Emir, ne yapıyorsun burada diye sordum.
Gözlerini yavaşça bana çevirdi ama gözleri boştu. Bir cümle fısıldadı. Beni rahat bırakmıyorlar. Tüylerim diken diken oldu. Kim diye sordum. Ama Emir başını eğdi ve daha fazla konuşmadı. O sabah halamın bir komşusu Emir'in halinin daha da kötüleştiğini fark edince onu bir hocaya götürmemizi önerdi. Önce emin olamadık. Bir psikoloğa götürmeyi düşündük. Ama Emir'in hali normal değildi. Annemlere de bir şey söylememiştim. Halam izin vermemişti. Düzelmezse söyleriz demişti. Ben de onu dinledim. Başka çaremiz kalmayınca hocanın evine gittik. Bizi içeri aldı ve Emir'in karşısına geçti. Gözlerinin içine baktı. Bir süre hiçbir şey söylemedi. Sonra başını sallayıp sert bir sesle konuştu. Sizin çocuk bir hata yapmış, büyük bir hata dedi. Yutkundum. Ne hatası diye sordum. Hoca derin bir nefes aldı ve söylediği şey beni dondurdu. İncir ağacının dibine küçük abdestini yapmış ve bu yüzden bir musallata uğramış. Kalbim hızlandı. Ama o sadece bir ağaç dedim. Hoca başını iki yana salladı. O sadece bir ağaç değil. Bazı ağaçlar sahipsiz değildir. İncir ağaçları cinlerin yuvasıdır. Kardeşin onları rahatsız etmiş. Halama döndüm. O da dehşet içinde hocaya bakıyordu. Hoca devam etti. O gece dere kenarında gördüğünüz şey işte o çocuğu almaya çalışıyordu. Ama siz engel oldunuz. O yüzden pes etmedi. Şimdi onu istiyor. Nefesim daraldı. Peki ne yapacağız dedim. Hoca bize bir muska yazıp verdi. Bir de bir tas suya dua okudu ve suyu Emir'e içirdi. Emir muskayı üzerinden çıkarmazsa cinler ona yaklaşamaz dedi. Zaten o günden sonra Emir muskayı yanından hiç ayırmadı. Çok şükür başka bir şey de yaşamadı. Muskayı çıkarmak zorunda kaldığı zamanlarda bazı sesler duyuyormuş. Ama onun dışında başka bir şey olmadı.